Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün HİTEX adında bir tane depoya geldim. Burası paletli ürünlerin satıldığı, yalnız içinde ne olduğunu bilmediğiniz bozuk ürünler de olabilir. Return ürünler genelde işte Best Buy'dan, Amazon'dan, eBay'den, bu tip sitelerde geri dönüş ürünlerin olduğu bir depo arkadaşlar. Paletli şekilde satılıyor. Şimdi içeriye gireceğiz. Burası çok ilginç bir şekilde tanıştığım bir adamın çalıştığı yer arkadaşlar. Ben de ilk defa geliyorum. Bakalım ürünü alacağız. İçeriden paletli şekilde ürün alacağız ve ondan sonra onları satmaya çalışacağım arkadaşlar. İlk defa böyle bir yere geliyorum. Acayip değişik bir yer. Videoya başlamadan önce bir içeriye tur attım. Video için izin aldım. Hemen giriyoruz arkadaşlar. Şimdi bakalım ne tip ürünler bulacağız. Bu ürünleri alabilecek miyiz ve ne kadar kar edeceğiz, bunu göreceksiniz. Burası arkadaşlar HİTEX Store diye bir dükkan. Arkadaşlar içerisi gördüğünüz gibi bu şekilde devasa bir depo. Gerçi çok devasa değil. Amerika'da bu tip depoları arkadaşlar çok rahat bulabiliyorsunuz. Girer girmez şöyle Amazon kutularını görüyorum. Burada böyle bir sürü raflar var ama girer girmez arkadaşlar şöyle sağ tarafta tekli ürünler görüyorum. Buraya tanesi 10 dolar yazmışlar. Mesela ne var? İlk gözüme çarpan şöyle GoPro'nun arkadaşlar mount'u, bu 25-30 dolar değerinde. Hiç paketleri de açılmamış gibi gözüküyor. Ondan sonra mesela Best Buy'ın ürünü olan arkadaşlar şurada bir tane böyle alarm saat diyor. Ondan sonra şöyle kamera aparatları arkadaşlar, tripodlar. Bunların tanesi 10 dolarmış bu arada. Tabi dediğim gibi içindekileri bilmiyoruz. Böyle kulaklık var mesela arkadaşlar, Sony VIC400 diyor ama kutusu açık. Ondan sonra kulaklıklar var. Lamba, akıllı lambalar var. Bu arkadaşlar wireless şarj aleti. Burada mesela ring light var yayıncılar için ya da TikTokçular için, fotoğraf çeken bizler için. Onun dışında iPhone, Apple Watch şarj aleti arkadaşlar. Burada böyle battaniye tarzı bir şey. Arkadaşlar bakar mısınız şuna? Platinum GoPro seti. İçinde her şey var arkadaşlar ve 10 dolar. Şunun fiyatı 10 dolar arkadaşlar. İnanılması güç ama 10 dolar. Görüyor musunuz? Ben bunu alayım mesela. Bunu alayım arkadaşlar. Bundan bir tane daha varmış burada. İki tane var. Bu açılmış arkadaşlar. Şurada altta bir tane teyip var. Şunu ayırayım arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi mesela şurada böyle bir şey var artık. Bu neyse. Omega diyor. Neymiş bu arkadaşlar? Tost makinesi gibi bir makine. Şimdi bunları normalde açamıyoruz. Ben video çekeceğim diye bana izin verdiler. O yüzden burada değil arkadaşlar. Ben de hor kullanmayayım. Böyle GoPro Hero 9 şeyleri varmış. Gördüğünüz gibi bebek kamerası. Bunlar pahalı ürünler bildiğim kadarıyla. Yine bir GoPro Max Grip şarj istasyonları. LG Platinum diyor. Yalnız bunlar 65 dolarmış. Burası, bu raftakiler daha pahalı. Neyse ben şunu bir şuraya ayırayım. Böyle devam ediyorsunuz. Bu şekilde bir sürü ürün var. Buraya gelip böyle tek tek bakmak lazım. Ne var ne yok diye. Şarj aletleri, kulaklıklar. Heyecanlandım biraz ürünleri görünce. Gerçekten elim ayağım titredi yani. 10 dolara böyle şeyler bulamazsınız. Tabii içinden ne çıkacağı da bilinmiyor. Burası da 5 dolar bölümüymüş. 5 dolar bölümünde arkadaşlar genelde hep böyle Fotoğraf ürünleri görüyorum. Bakın böyle tripodlar, kapı kolu mesela. Kim bilir kaç para. Laptop çantası, fotoğraf çantası. Bunun dışında DVD okuyucu, kulaklıklar. Gördüğünüz gibi radyo, tabletop FM radyo arkadaşlar, bakabilirsiniz bunların fiyatlarına. Bunların hepsi return olmuş ürünler arkadaşlar. İnternetten bunları almışlar, ya beğenmemişler ya içinde bir parçası eksik çıkmış ya da kurarken kırmış, adam geri iade etmiş. Black & Decker araba süpürgesi arkadaşlar. Yani bunun şarj aleti olsa tam benlik bir şey mesela 5 dolara. 5 dolar bedavaymış. Belki ileride buluruz paketli halini. Bakın kulaklıklar var Insignia'nın. Burada bu tip ürünler var. Şurada bir çanta var. 10 dolarmış. İçinde ne var bilmiyorum. Şimdi bu ürünlere de geleceğiz. Bunlar paletli ürünler. Gördüğünüz gibi. Onların ayrı bir fiyatı var. Ama önce şuraya gelelim. Burası da arkadaşlar 2 dolar bölümü. 2 dolarda mesela şöyle bir kulaklık arkadaşlar. Sony'nin kulaklığı. Böyle Apple Watch kılıfları, koruma şeyleri. Görüyor musunuz? Saat tarzı şeyler. Telefon aksesuarları. Genelde telefon kılıfları falan bulursunuz burada. Tabi rakam düştükçe ürünlerin kalitesi de düştü şu anda. 2 dolarda pek fazla bana göre bir şey yok. Oyunlar var arkadaşlar. PlayStation 2 oyunları görüyorsunuz. PlayStation 4, PC3. Yani bu oyunlar da para arkadaşlar. Bunların da para ettiğini düşünüyorum açıkçası. Mesela GTA PC2 için. Bu ürünler de para. Burada ne varmış? Star Wars Lego diyor. PC2 oyunu. 2 dolar arkadaşlar tanesi bunların. Bunlara birazdan bakacağım. Hepsini de alabilirim yani eğer kar edebilirsem. Kaç tane ürün bakacağım arkadaşlar. Sonra aldığım ürünleri evde açacağız. Bu şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Şurada bir palet mal var. 300 dolarmış fiyatı. İçinde kulaklık var. Teyip var. Şurada böyle bir kutu var arkadaşlar. Böyle bir tane pick-up okuyucu var. Bir kutu var. Bir tane de açık halde var. Görüyor musunuz arkadaşlar? CD'li. Retro yapım ama yeni modellerden. Ondan sonra yine bir Sony'nin kulaklığı. İçerisi kulaklık ve şey dolu ya. Teyip dolu arkadaşlar. Bakın radyolar, teyipler. Görüyor musunuz? Bir sürü şeyler var. Yani bunlar açılmamış arkadaşlar mesela şu kutu. Bunların fiyatlarını arkadaşlar yazacağım size. VHRF 400 diyor Sony kulaklık. Burada mesela CD boombox, CD kutusu herhalde bu. Onun dışında şu ürün neymiş? Bu ürün arkadaşlar Aviator Signature diyor. Victorola marka pickup. Bu palet 300 dolarmış. Şurada da bir 300 dolarlık palet var. Bu jelatinlenmiş. Ama gördüğünüz gibi arkadaşlar sadece 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane kulaklık üstte. Bunların hepsi arkadaşlar teyip. Yani 300 dolar nereden baksanız burada en az 50 tane teyip var arkadaşlar. 10 dolardan satsanız tanesini zaten 500 dolar para yapıyor. 300 dolara bunu alabiliyorsunuz. Burada bir tane daha palet var. Bu arkadaşlar bunları açamıyoruz aslında da şurada kağıdı var. Best Buy'dan gelmiş, görüyor musunuz? Best Buy'dan gelmiş ama bunu arkadaşlar açamıyoruz maalesef. İçinde ne var? Şöyle göstereyim. Mama Rocco diye bir şey var. Artık her neyse bu. Bunu açamıyoruz maalesef. Yine 300 dolara az önceki paletin aynısından. Teyip, kulaklık. Hep wireless kulaklıklar var arkadaşlar. Bakın bilgisayarlar için renkli hoparlör, renk değiştirebiliyorsunuz. Wireless kulaklık. Sony'nin ve Insignia'nın wireless kulaklıkları. Şurada bir palet var. Bu da 300 dolarmış. Şimdi arkadaşlar tripod görüyorum. Kullanılmış bahçe ürünleri görüyorum. Burada Yine kapalı bir palet var. Aman Allah'ım. Şurada arkadaşlar 400 dolarlık bir palet var. Burası da ses sistemi. Bakın subwooferlar, hoparlörler. Şurada bir kutu var. Bu kutuda arkadaşlar yine Victoria Turntable diyor. Bu CD'siz olanı. Sport X-Large teyip wooferları falan var. Burada micro cut bir şey var. Ondan sonra ultra hava ısıtıcılar. Şu palet 400 dolar. İnanın şu an yerim olsa bunu alırdım yani. Şöyle garajım olsaydı kesinlikle alırdım. Burada 350 dolarlık bir palet var. Burada ne diyor? Klavye görüyorum. Yine Victoria'da marka şey. Ringler, ışıklar, teyipler. Ondan sonra bir sürü farklı farklı ürün var bunun da içinde. 600 dolara böyle bir palet var. Tencereler arkadaşlar. Yine kulaklık ve teyip her yerde var. İnanılmaz bir return olmuş. Burada Logitech'in arkadaşlar oyuncu kulaklığı var. Paketi yırtık ama elektrik süpürgesi var. Biraz kullanılmış gibi gözüktü. 300 dolara şöyle bir ne diyor? Burada da arkadaşlar teyip ürünleri falan var. Isıtıcılar var. Burada bir tane woofer var. Bu farklı bir palet. Bunun fiyatı yazmıyor. Burada da elektrikli süpürgeler var. Şöyle bir araba süpürgesi. Köpekler için normal elektrik. Bu kullanılmış ama arkadaşlar yani. Bu ürünleri kullanmışlar ve iade etmişler. Burası da 300 dolar. Mesela bunun içinde kim bilir ne var. Şöyle kulaklıklar arkadaşlar. Hep görüyorum bunları burada. Görüyorsunuz hoparlörler. Yani bunlardan gerçekten kar edebiliriz. Şurada böyle bir palet var. Gördüğünüz gibi ekranlar. TV ekranları. Artık bu neyse. Ama şurada bir iki tane ekran var arkadaşlar. Televizyon ekranı gibi gözüküyor. Altında da bir sürü paket var. Neymiş acaba? Bu da şişme havuza benziyor şu. Başka ne var? Evet, şişme havuz falan var arkadaşlar. Televizyon var, şişme havuz var. Fiyatı yazmıyor yalnız. Burada 200 dolarlık bir palet daha var. Burada moka pot var. Teyipler var. Böyle elektrikli karıştırıcılar var. Ondan sonra ıvır zıvır var arkadaşlar. Bu neymiş? Bunlar tek kutular. İçinde kim bilir ne var. Arkadaş dedi pazartesi salı günleri bize ürün geliyor dedi. Şu an tam ayarlanmadı, hazırlanmadı aslında. Depo video çekmeye çok müsait değil ama siz dedi girin bir çekin. İzin verdiler arkadaşlar. Teşekkür ederim o yüzden. Kaç dakika sürer videon dedi. Dedim 20 dakika falan sürer. İşleri var çünkü. Dışarıda araçlar bekliyor. Paletle mal indireceklermiş. Hemen devam ediyorum. Böyle bir yer var. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bakın mikrofonlu hoparlör. Ninja Fruit Mixer. Ondan sonra teyip şu neymiş? Geri dönüşüm yazıyor üstünde. Best Buy ürünü. Yine bir teyip. Ta kim bilir neler var. Çok da hırpalayamıyorum arkadaşlar. Böyle bir de bazı bakın burada bir tane turntable var. Pick-up oynatıcı. Şimdi ayıp olmasın diye dediğim gibi açamıyorum. Şurada ne varmış? Bluetooth Bookshelf Speakers. Arkadaşlar bu palet iyiymiş ya. Ben bu palete bir fiyat sorayım şuna. Şu da güzel gibi gözüküyor. Temiz paletler. Bakın gördünüz mü arkadaşlar? Pick-up oynatıcılar, turntable'lar. Orada da var, içeride de var. Hoparlörler var. Bunlar radyolar arkadaşlar. İçinde zitrilyon tane radyo var. Bak görüyor musunuz? Kim bilir kaç para. Bunlara bakacağız. Şu palet 300 dolarmış. Genelde radyo var. Gördüğüm hoparlör var.
Aynı şekilde çocuk ürünü arkadaşlar. Hoparlörler var. Şurası 545 dolarmış geride. Burada böyle tekstil ürünleri arkadaşlar. Perdeler, yastık kılıfları, çarşaflar, havlular ama paket halinde yani. Havluyu takım halinde. Bunların içinden markalar da çıkabilir. Bir şey çıkmayabilir. Burada arkadaşlar 1390 dolar değerinde bir kutu var. Neden bu kadar pahalı bilmiyorum. Ama tekstil ürünleri var içinde. Görüyorsunuz şöyle mesela nevresim takımı. Bunun da fiyatı 1390 dolarmış. Açıkçası şu palete ve şu palete arkadaşlar şu an sıcak bakıyorum. Bu ürünleri böyle dışarıda tekli de alabiliyorsunuz. Mesela şurada KitchenAid'in tencere takımı. Bunun da fiyatını birazdan soracağım arkadaşlar. Herhalde içinde eksik yoktur diye tahmin ediyorum. Zaten elektronik olmadığı için alınabilir. 10 parçalı setmiş. Yine bir oynatıcı. Bu arada bir uyarı geldi arkadaşlar iPhone'a. Ne oluyor lan? Gri Honda Insight 2021 model araç plakası bu. Bir uyarı verdi arkadaşlar. Herhalde bir terör olayı var. Böyle uyarı geliyor işte burada da telefonlara. Neyse. Burada fritözler var, şeyler var, ısıtıcılar, yemek pişiricileri. Burada çocuk oyuncakları var arkadaşlar. Görüyorsunuz daha çok çocuk ürünleri. Şöyle 500 dolarlık bir palet var burada. Burada ne diyor? Onkyo marka arkadaşlar. Controller herhalde bu. Burada 365 dolar değerinde yine içinde elektrik süpürgesi, kağıt öğütücü. Bakın 1, 2, 2 tane, 3 tane kağıt öğütücü var mesela. Üstte hoparlör var, elektrik süpürgesi var. Bu arada burada ürünlerin şeyleri de yazıyor. Bazı paletlerin üzerinde. İçinde ne olduğu yazıyor arkadaşlar. Bakabiliyorsunuz. 480 libre. Herhalde 500 kilo falan arkadaşlar bu ürün. Hoparlör var. Tabii açıp bakamıyorum şu anda. Büyük bir hoparlör var. Kulaklık var gördüğüm. Monitör diyor arkadaşlar. Polk marka monitör. XT12. XT12 Polk, hemen bakalım neymiş o. XT12 Polk. Aa, şuymuş arkadaşlar. Best Buy'da 349 dolarmış arkadaşlar. Görüyor musunuz? Sadece subwoofer. Tek ürün arkadaşlar. 349 dolar. Şu ürün var o kutuda. Bakın arkadaşlar burada turntable var bir tane. Bu ürün tabi açık mı değil mi bilmiyoruz. Burada Sony'nin bir tane hoparlörü var. Biraz böyle çizilmiş gibi ama arkadaşlar bu palet de güzelmiş ya. Buna da bakılır. Şunun içinde ne var? Bunda böyle havuz, şişme havuz, şişme yatak. Bunda şişme ürünler var. Görüyorsunuz böyle şişme havuz arkadaşlar bahçeler için aile boyu. Böyle bir şey var. Tekli ürünler. Mesela şu 30 dolarmış. Neymiş bu merak ettim. Victoria marka arkadaşlar. Pick-up okuyucu. Çantalı gayet şirin bir şey. 30 dolarmış. Az önceki şey speakerlar arkadaşlar 55 dolarmış. Burada tekli de alabiliyorsunuz. Bu da 35 dolarmış. 95 dolarmış mesela. Az önce gördüğüm pick-up yukarıda. Tekli alırsanız Dyson'ın arkadaşlar hava üfleme artık bu vantilatör mü diyorlar. 170 dolar. Gayet temiz gözüküyor yani herhangi bir sıkıntısı yok. Burada başka bir şey var. Arkadaşlar bu şekilde şimdi ben içeri gireceğim. Arkadaşlara fiyat soracağım arkadaşlar. Bakın burada böyle Amazon kutuları var. Tabii içinde ne var ne yok bilmiyoruz. 50 dolardan 30'a düşmüş. Yani içinde ne olduğunu bilmiyoruz arkadaşlar. Şu iki paletin fiyatını soracağım. Bir de bunu soracağım. 3. Oradan bir iki parça bir şey alacağım. Ve şu Mystery Box'lardan alırım. Bakalım şansımıza ne çıkacak arkadaşlar. Buranın adresini ve lokasyonunu İsmini size açıklamalar kısmında belirtiyorum. Oradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Chicago'da Elk Grove'da. Bu arada bakın arkadaşlar, Microsoft'un klavyeleri. Görüyor musunuz? Bluetooth klavye 20 dolar. 20 dolarmış ya. Vallahi. Amazon'dan fiyatına bakalım mı hemen? Kutu. Microsoft çıktı ama klavye çıkmadı arkadaşlar. Herhalde 50 dolar falandır diye tahmin ediyorum. Şurada ne varmış? Tablet kılıfı, ayakkabı var bir tane. Kahve makineleri falan. Arkadaşlar ben burada biraz zaman geçiririm. Şimdi paket alacağım. Konuşacağım arkadaşlarla. Bu arada Weber'in bir tane mangalını gördüm şurada. Daha geçen gün aldık mangal. Bizim aldığımız ufak boyda 35 dolardı ama bu büyük bir şeymiş. Evet, 150 dolarmış fiyatı arkadaşlar. Arkada bir tane dolap var. Burada bir tane perde takımı var. Şu neymiş? Böyle cihazlar falan da bulabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, ben şimdi konuşacağım içeriye girip. Bakalım ne fiyat verecekler. Evde görüşürüz. Paket açılış videosuyla devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar paketler hafif değil, bayağı ağır. Ben de en ağırlarını seçtim. İnşallah düzgün bir şeyler çıkar. Toplamda arkadaşlar 30, 40, 50, 50 dolar para ödedim. Bir tanesini hediye ettiler dediğim gibi. Şimdi arabayı yüklüyorum, eve gidiyorum. Bakalım açalım neler çıkacak. Evet arkadaşlar, palet almadığım iyi oldu aslında. Şöyle yer kapladı. Paletler arkadaşlar fiyat belirlenmemiş. Daha yeni gelmiş paletler. O yüzden fiyat dedi belirlemedik. Dedim ki 500 dolara ver dedim, bir tanesini alayım. Dedi belki 300 dolar. Biz dedi kazıklamak istemeyiz. Bir de iyi arkadaşlar, iyi arkadaş olduk. O yüzden fiyatlandıralım. Size de özel bir paket yaparız. O zaman gelirsiniz. Arkadaşlar çok güzel bir kuruluş. İyi arkadaşlar çalışıyor burada. Yani gelip bakmanızı tavsiye ederim. Kâr edebilirsiniz. Ben arkadaşlar dediğim gibi paylaşmasını seviyorum böyle yerleri. Evde görüşürüz. Herkese selam arkadaşlar. Şu an saat tam 12 ve ben ortamı hazırladım arkadaşlar. Umarım ışıklar falan yerindedir. Çok heyecanlıyım. İki tane büyük kutu ve iki tane şöyle kutumuz var arkadaşlar. Öncelikle şunları göstereyim. Bunlara ben baktım ama Jabra GB diye bir kulaklık arkadaşlar bu. Şöyle bir kutusu var. Şarjı yok. İçinden bir tane kablosu çıkıyor. Kulak uçları çıkıyor. Type-C kablo. Kulaklıklar da burada arkadaşlar. Yalnız kulaklıklar rezalet. Kullanılmış leş gibi. O yüzden bunlara çok dokunmadan temizleyeceğim arkadaşlar. Ondan sonra deneyeceğim şarj oluyor mu olmuyor mu yorumlara yazarım. Şimdi kutuyu şöyle bırakalım. Gelelim buna. Bildiğiniz üzere aksiyon kamera aparat seti. Ben de GoPro kullanıyorum. Ben de bütün GoPro ürünleri var açıkçası. O yüzden kendime almayacağım. Direkt satacağım arkadaşlar. İçinde böyle bir tane kılıfı var. Kumaş bir kutu. Bu kafa aparatı, bu göğüs aparatı. Burada ufak tefek ıvırı zıvırı var arkadaşlar. Ayrıca bir tane tripodu var. Araba için, yani cam için aparatı var. Ufak mini tripod var. Bir tane şöyle kılıf var ve bir de su için arkadaşlar batmaması için şöyle bir tane şamandıralı aparatı var. Onun dışında başka bir eksiği yok. Bu da tamam. Bunun da fiyatını arkadaşlar yazacağım size. Bunu da şimdilik şöyle koyalım. Evet, şu an çok heyecanlıyım. Evet arkadaşlar, gelelim büyük kutulara. Şimdi şu hafif olan kutu, bunu sona saklayacağım. Şu büyük olan kutu arkadaşlar, bu bayağı bir ağır. Yani 30 kilo var. 30 kilo yoktur da 20 kilo rahat vardır. Açıyorum izninizle.
Arkadaşlar gerçekten heyecanlandım. Gördüğünüz gibi içinde bir sürü değişik değişik şeyler. Bu kutuyu şimdi böyle alalım. Önce şundan başlayalım. Evet, ağır olan parça buymuş. Bu ne acaba? Arkadaşlar bu ne acaba? Çok merak ettim. Yani bunu açmadan bilemem. Kutusunu meyve suyu çıktı arkadaşlar. Evet, gerçekten. Barista Blend Dairy Free süt arkadaşlar. Son kullanım tarihi Ağustos 2021. Bunlar direkt çöpe gidecek. 6 tane süt çıktı. Ağır olan buymuş. Bunun dışında aynısından bir tane daha var. Evet arkadaşlar, bu da maalesef süt. Ağır diye aldık. Bu da 2021 son kullanım tarihi. Şöyle bir Mushroom Oat Barista diyor. Khalifa Farm'ın ürünüymüş. Bunlar çöp. Şurada bir tane büyüteç arkadaşlar. LED'li, Çin malı bir büyüteç. Şöyle kutusunu açarsam böyle bir şey çıktı. Burada ışığı yanıyor herhalde. Bunu şarj etmemiz gerekiyor ya da pil takmamız gerekiyor. Bunun da fiyatına bakarız. En azından elle tutulur bir ürün arkadaşlar. Kutulu TH60 607B modeli. Bunu da böyle kenara alalım. Diğer bir ürün kurdele arkadaşlar. Bir makara kurdele. Yani değişik bir ürün. Diğer bir ürün brüt diyor. Brüt. Brütü bilen bilir. Baba parfümüdür. Deodorantları da var burada. Sticklerini ben kullanıyorum. Çok güzel. Brüt'ün inanılmaz. 2, 4, 6, 12 adet brüt koltuk altı deodorantı diyelim buna. Bunların herhangi bir son kullanım tarihi yok ama çok güzel kokuyor. Bunu da satmaya çalışırım arkadaşlar. Fiyatını yazarım bunun da. 12 tane brüt. Bayağı ürün var bu arada. Diğer bir ürün şöyle bir yüz koruyucu diyor. Ha, bu şey plastik oluyor ya böyle. Evet. Bunun da kutusu hiç açılmamış. Yani bantları falan hiç açılmamış arkadaşlar. Şeffaf gözlüklü. Bu Covid'den sonra herkes kullanmaya başladı ya. Yüz koruyucusu. Bunun da fiyatı herhalde 3-5 dolar bir şeydir. Şöyle bir şey buldum. Bu neymiş? Bu arkadaşlar Apple Watch için herhalde Apple Watch'un arkadaşlar üstüne koruma sağlayan bir case herhalde bu. Aa, direkt şey. Aa, çok güzelmiş ya. Direkt arkadaşlar silikonu. Ben sadece şurası frame'ı zannettim ama direkt silikonuymuş. Benim saate uyar mı acaba? Deneyeyim mi arkadaşlar? Deneyeyim. Bayağı güzel. G-Shock'lar gibi duruyor. Casio'lar. Şöyle. Vallahi oldu. <laughs> Evet, cuk diye oturdu arkadaşlar. Şöyle takayım. Gerçekten nasıl takılıyor şimdi bu? Böyle. Fena durmadı. Ben sevdim. Bunu kendim almış oldum artık. Zaten bunlar arkadaşlar 3-5 dolar şeyler. Burada hemen bir tane iPhone eski model bir iPhone kılıfı. iPhone model yazmıyor ama silikon Çin malı bir kılıf. Bu da para edecek bir şey değil arkadaşlar. Şurada bayağı bir bulaşık süngeri çıktı. 6, 12, 18, 24. 24 tane arkadaşlar. Herhangi bir marka değil. Herhalde bu da Click Pick Home diye bir markanınmış. Bulaşık süngeri. Çok heyecanlı. Evet arkadaşlar, burada bir tane K-Rock'un Mocha Latte'si çıktı. Bende K-Rock marka kahve makinesi yok. Bunun son kullanma tarihi de Mart'ın 3'üymüş arkadaşlar. 2022. Bunun da son kullanım tarihi geçmiş. O yüzden bu da çöp.
Bir tane daha aynı kurdeleden çıktı. Bunlar arkadaşlar ben de bilmiyordum. Daha önce şeyden aldığımda arkadaşlar yoruma yazmıştı. Kutusu açık arkadaşlar. Ben bunu şey yapmayacağım. Bu cinsel ilişkiler için kullanılan bir şeymiş. Yüzük diyorlar. Bunu da direkt çöpe atacağım arkadaşlar. Paketi açık çünkü. Şöyle bir şey var. Çin malı boncuk. Bir paket boncuk. Yani gereksiz bir şey, bu da çöp. Burada arkadaşlar Lemon Balm Oxy diyor. Herhalde bu da lipstick mi? Evet, dudaklar için arkadaşlar. Krem açılmamış kutusunda. Yani jelatini duruyor. Bu şekilde yırtıp kullanabilirsiniz. Yani bir para edecek bir şey değil diye tahmin ediyorum. Kutudaki son ürün Back to the Nature. Kurabiye. Arkadaşlar maalesef ikinci kutuyu açtım. Video çekiyor zannediyorum. Video falan çekmiyormuş. Telefondan ilk defa çekiyorum çünkü. İçinden düzgün hiçbir şey çıkmadı. Telefon kılıfı çıktı. Telefon cam koruyucu çıktı. Böyle bir tane balzam çıktı. İki tane paket yapmak için, hediye paketi için kurdele çıktı. Onun dışında böyle bir tane havuz çıktı arkadaşlar. Bu güzel yani. Tek sadece bu güzel. Tabi bahçeniz varsa, bizim bahçemiz falan yok. Ama bunlar burada çok ucuz şeyler. Böyle içinde kendi hortumu olan fıskiyeli bir şey. Onun dışında hangisi ikinci kutudan çıktı hatırlamıyorum bile. Böyle bir kılıf var. Yüz koruyucu shield var. Bu arkadaşlar basit bir Çin malı bir tight X large beden. Şöyle bir tane Apple Watch şeyi çıktı. Kayışı çıktı bayanlar için. Güzel bir şey bu. Şöyle çocuklar için oyuncak çıktı arkadaşlar. Onun dışında 2021 takvimi çıktı böyle 3 tane. Bunlar çıktı. Bunlar da çöp. Ondan sonra böyle tişört baskıları için arkadaşlar baskı kağıtları çıktı. Bundan da 2, 3, 3 tane çıktı. Bir tane iPhone kılıfı var. Böyle bir tane magnet var buzdolabı için. Onun dışında işte bir tane de arkadaşlar paspas çıktı böyle. Baykuş desen. Onun dışında bir de şöyle boncuk çıktı. <laughs> Başka da hiçbir şey çıkmadı. Yani bu kadar. Şimdi bu ürünlerin arkadaşlar çoğu çöp. Zaten ben merak için gittim yani. Orada bir arkadaş çalışıyordu. Bana da bir tanesini zaten hediye ettiler. Burada kar edebileceğim ürünler belli arkadaşlar. Parayla aldığım, yani kutunun içinden çıkmayan kulaklık ve GoPro aparatları para eder. Onun dışında yani bunları böyle uğraşmanız lazım. Garajınız olsa mesela garage sale'e koyabilirsiniz, satılabilir ama öyle internete koyayım da biri gelsin alsın diyecek herhangi bir ürün çıkmadı. Tabii bu ürünler arkadaşlar tamamen Amazon'un gönderdiği ürünler. Arkadaşlar bunu yerleştirmiyorlar. Bunun işi yapıp böyle sürekli bu işten para kazanan insanlar var. Bunları biliyorum. Ben de dediğim gibi merak için gittim. Bu kadardı video arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Açıkçası ben heyecanlandım ve eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Eğlendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.